Sevgili öğrencilerim, bu kısa dersimizde mutlak değerle ilgili önemli bilgiler ve püf noktalarını anlatmaya çalıştım. İzledikten sonra videonun altına yorum yaparsanız çok sevinirim. Hepinize başarılar diliyorum. Bilinmeyenli bir ifadenin başında artı işareti olması o ifadenin her zaman pozitif olduğu anlamına gelmez. Yine bilinmeyenli bir ifadenin başında eksi işareti olması o ifadenin her zaman negatif olduğu anlamına da gelmez. Örneğin x'e artı 2 verdiğim zaman x artı 2 olur ama x'e eksi 3 verdiğimiz zaman artı eksi 3'ten x'in eksi 3 olduğunu görürüz. Yani artı x'tir, başında artı vardır ama pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Yine eksi x için x'e eksi 1 verdiğimiz zaman x eşittir eksi eksi 1'den artı 1 olur. Ama x'e artı 2 verdiğimiz zaman x eksi artı 2'den eksi 2 olacaktır. Yani eksidir, başında negatif işareti vardır ama pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Mutlak değer sayı doğrusu üzerindeki bir noktanın sıfır noktasına olan uzaklığıdır. Örneğin eksi 3, eksi 3'ün sıfır noktasına olan uzaklığına bakalım. 1, 2, 3 birim. Artı 2, 2'nin sıfır noktasına olan uzaklığı 2 birim. Dolayısıyla mutlak değer uzunluk olduğundan dolayı hiçbir zaman negatif olamaz. Ve şöyle bir durum ortaya çıkar. Eğer mutlak değerin içi negatifse işaret değiştirerek dışarıya çıkar. Eğer mutlak değerin içi pozitifse dışarıya aynen çıkar. X sıfırdan büyük olduğu zaman mutlak değer x ne olur? Ne demiştik? Mutlak değerin içi pozitifse dışarıya aynen çıkar demiştik. Dolayısıyla x sıfırdan büyük olduğu için x aynen dışarıya çıkar ve sonuç artı x olur. Eğer x negatifse ne demiştik? Mutlak değer içi negatif olduğu zaman dışarıya işaret değiştirerek çıkar demiştik. Bu durumda artı x işaret değiştirecek ve eksi x olarak dışarıya çıkacak. Şimdi bu eksi bizim kafamızı karıştırmasın. Bilinmeyenli bir ifadenin başında eksi var diye negatif olduğu anlamına gelmez. Örneğin x'e eksi 2 verelim. Sonuç ne olacaktır? Eksi eksi 2'den artı 2 olacaktır. Başında eksi var ama ne oldu bakın? Pozitif oldu. Ne demiştik? Mutlak değerli bir ifade negatif olamaz demiştik. Zaten pozitif oldu.
X küçük y ise acaba mutlak değer x eksi y ne olur? Şimdi eşitsizliklerde biz terimleri bir taraftan diğer tarafa aynı eşitlikteki gibi işaret değiştirerek geçirebiliriz. Örneğin burada y'yi sol tarafa atarsam eksi y olarak geçer. Sağ tarafta 0 kalır. Yani x eksi y negatiftir. Dolayısıyla mutlak değerin içi negatif olduğu için bu dışarıya işaret değiştirerek çıkar. X eksi y'nin tamamının işaretini değiştireceğimiz için parantez içine alıp işaretini değiştirdiğimizde sonuç ne olur? Bu eksi içerideki tüm terimlerin işaretini değiştirir. Eksi x artı y olur.